Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda A15 Royale Pass'la alakalı arkadaşlar ödüllerin incelemesini oyun içinde göreceksiniz, zaten gelmişti. Yine daha net bir şekilde videodan bakacağız arkadaşlar. Ama bugün 60 UC'ye A15 Royale Pass'ı alma şansından bahsedeceğim size arkadaşlar. Yani ihtimal alabilirsiniz 60 UC'ye. Şimdiden söyleyeyim. Nasıl olduğunu da anlatacağım gençler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu arada bu hafta attığımız videolar bu şekildeydi. Dün atmıştık itfaiyeci setiyle alakalı durumu. Uğurlu para olsun, yeni işte avantaj kuponu olsun, güncelleme ile alakalı bütün ayrıntılar hepsi kanalda mevcut. Ayrıca videoların bildirimi gelmiyorsa da veyahut da farklı işte güncelleme olsun, UC etkinlikleri olsun WhatsApp kanalımıza da gelebilirsiniz. Videonun açıklama kısmında WhatsApp kanalımız mevcut arkadaşlar. Şimdi gelelim tabii PUBG Mobile'de yavaş yavaş artık sezonun da sonuna doğru geliyoruz. A15 Royale Pass'ta arkadaşlar oyuna ekleniyor. Gördüğünüz gibi ön sipariş olayı geldi. Tabii bunun ön siparişini yapacağız. Sol tarafta setleri, desenleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada daha fazla kısmına bir bakarsak mesela 40 seviye seti. Bunlar tabii daha net bir şekilde hem burada da gözüküyor ama videoda da göreceğiz. Oyun içi şeyiyle, görüntüsüyle. Uçak deseni bir net göremiyoruz. Diğer silahları da birazdan net göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bunları söyledikten sonra satın alma serisi, hemen ön sipariş ver. Burada 3 tane seçeneğiniz var zaten. 360, 720, 1920. Ama tabi isterseniz burayı alabilirsiniz. İsterseniz de birazdan anlatacağım şeyi yapıp biraz bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben tabi ön siparişi vereceğiz. Bizim şeyimiz yok. Biz direkt veriyoruz siparişimizi. Yapıştır abi. Aldık abi ön siparişimizi. Tamamdır. Bitirdik herhalde değil mi? Aynen. Ayın 11'ine kadar bu devam ediyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi herhangi bir şey verdi mi ekstradan? Dur bakayım. Şuraya eklemiş olması lazım değil mi bizim? Aynen A15'i ekledi. Şimdi ödüller kısmına ufaktan bir bakalım. Ondan sonra hemen olayı anlatacağım size.
Şimdi arkadaşlar zaten setleri az önce görmüştünüz. Bunlar oyun içi görüntüleri biliyorsunuz zaten video ile alakalı. Görmemiş olanlarla alakalı tekrar bir bakarız diye şöyle bir incelemesini yapıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten sağ taraftaki set 40 seviye seti destansı, sol taraftaki de 100 seviye seti ve sürekli renkleri değişiyor. Gördüğünüz gibi yeşil renk falan oldu. Renk kısımları da o şekilde olacak. Değiştirebileceksiniz. Onu da söylemiş olayım. Mavi falan oluyor. A15 Royale Pass. Bu silah mesela ikili silah. Bunun emojisi keşke ikili olsaymış. Kendi emojileri arkadaşlar. Oo, bu setin aynısı bak. Bende var bu setin. Neredeyse aynısı. Sizde de vardır belki çoğunuzda. Bu da bir seviye seti. Yalnız bedava set gerçekten güzel. Heh. Silah desenlerine gelirsek arkadaşlar. Yakından inceleme yaparsak daha önce de söylemiştim. Buradaki silah desenlerinden bana göre şöyle bakarsak yani benim hoşuma gidenlerden bir tanesi AK ortadaki. AK silah desenini bayağı iyi yapmışlar bence. Gayet hoş duruyor arkadaşlar. Şuradaki silah desenimizi zaten biliyorsunuz. Bu normal hafif makine değil, tabancalara giriyor. 50. seviyede gelecek olan bu arkadaşlar. Bunu zaten söylemiştik daha önce de. Böyle hemen birazcık daha şey yaparsak. Şurada bizon güzel bence. Yani bizon iyi, hoş. Oka gerek yok bence. Ayrıyeten pompalı deseni bu şekilde arkadaşlar. Yukarıda bir tabanca var. Şurada da Win94 değil mi? Aynen Win94 silah var. Silahlarımız bu şekilde arkadaşlar. Başka da bir silah deseni yok. Onu da söylemiş olayım. Devam edelim abi. Aa, şurada çift alıyormuş bak. Az önce almıyor sanıyordum. Güzel. Aa, bizon onunmuş. AK'de kızınmış. Araç desenimiz bu. Az önce zaten biraz daha net görmüştük. Zafer dansı. Yani bence güzel. Böyle bir kaskı geçmezsek. Ulan Kask bu şekilde. Kask da güzel. Tabancayı gördük. Çanta yani böyle birazcık böyle pasta, tatlı, şekerleme gibi bir Royal Pass. AK çok iyi ama bence. Setler falan filan. Inter Milan. Abi şuradaki soldaki de beleş set. Yani beleş set bak. Bence 100 seviye seti güzel ama diğerlerinden daha güzel bence beleş set. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence daha iyi yani. Devam edelim abi. Bu şekilde ödüllerin hepsini görmüş olduk. Şimdi arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi yan taraftaki benim yan hesabım. Hemen onu ekrana verelim. Daha gününüz var zaten. Biliyorsunuz Royal Pass'ta 100 seviye olmak çok kolay. Eskiden hani eski oyuncular bilir, bayağı zorlanıyorduk yani. Güncelleme gelene kadar anca 100 seviye zorlu oluyorduk. Şimdi çok rahat 100 seviye olabiliyorsunuz. Yani bir 15 günde falan 20 günde maksimum, o da maksimum hemen olursunuz. Şimdi bugün ayın arkadaşlar 7'si bu videoyu attığımda. Şimdi eğer bugün yaparsanız öbür ayın başında falan halledebilirsiniz. Biliyorsunuz geri dönüş ödülleri var arkadaşlar. Oyuna belli bir süre girmediğinizde size gelen yani. Normal şartlarda yani bir aya yakın 29 gün olması lazım. Onun için UC etkinliği geliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki geri dönüş kısmında. Ama şansınızı deneyin bence. Çünkü hani RP'de kasma derdi yok dediğim gibi level olarak arkadaşlar. 60 UC satın alıyorsunuz. 60 veya 1200 UC size geri gelebiliyor. Bir. İkincisi bu kadar girmediğiniz için bir de ayrıyeten 60 UC indirimi de gelir ha. Onu da söyleyeyim. Yani mesajlara çünkü öyle oluyor. RP'den sonra belli bir süre yürümezseniz oyun size bir 60 UC indirim kuponu gönderiyor. Neyse onu artık ekstra olarak bakarsınız. 60 UC satın aldığınızda arkadaşlar yani 1200 UC çıkabilir, 300 UC çıkabilir. Ne kadar çıkarsa çıkabilir. Hani cebinizden 60 UC çıkacak. 60 UC'ye de hani Royal Pass'ı alabilirsiniz, alamayabilirsiniz de yani. Yani şöyle söyleyeyim size. Hani karınız belki 60 UC olabilir. Belki de 300 UC olabilir. Yani 60 UC'ye de alabilirsiniz Royal Pass'ta. Böyle bir şans olayı var. Bunu hatırlatmak istedim. Hemen Royal Pass gelmeden önce şimdi yaparsanız bu olayı tabii ki sizin için daha iyi olur. Royal Pass almakta zorlanan arkadaşlar için. Ha 300 UC olayı da var. O da 120'ye 6000 UC veriyor ama o çok da Royal Pass'ı almak isteyen arkadaşları ilgilendirmiyor.
Bu şekilde arkadaşlar, umarım yani eğer denemek isterseniz böyle bir etkinlik mevcut. Umarım da en fazlası hiç olmazsa Royal Pass'ı alabileceğiniz bir miktar çıkar diye düşünüyorum. Bugünkü videomuzun konusu buydu. Arkadaşlar A15 Royale Pass hem de 60 UC ile 1200 UC alma şansı olup Royal Pass'ı 60 UC'ye getirme olayı. Bir dahaki de görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.
On the map.